50 tane var zaten.
Alamıyor mu?
Yok. Al bas. Sen de yine. Sen yaparsın. Geçince vermiyor. Evet. Evet. Oğlum bu ne lan? Rezillik ha.
Dur dur dur. Monitörü kırarım ha. Hemen alıyorsun oradan. Dur.
Ah siktir. Tam vurduydu. Çok fazla ses ha. Kıssana şunu.
Neyi?
Sesi çok fazla fullemişsin.
Ya o animasyon mu efekt mi?
Animasyondur.
Ne?
Normal sesi de kıs. Ana sesi de kıs. Arayüz sesini var ya.
Ah, kıstım komple. Aynen çıkacağım.
Ver.
Ah. Abi RP açmıştım o kadar mutluydum. 200 hocam gitti, sabahtan alıyorum M21. Yine RP geldiğinde açamayacağım. Açarız ya, bakarız. Belki sen kazanırsın, belli olmaz. Mermi çıkara çıkara çanta çıkardı. Şimdi şurayı bir toplayalım. Burada 12 verecek. Burada o 25.
9, 90, 92. Bir kolda durursun. Aha.
Burada bir şey yok. Tamam. Kılıcı aldım lan. Üf, 3 3 2. Hep böyle versen ne olur? Ölür müsün? Hain insan. Al. Şu lazım. Mami sen de. Hadi lan seti çıkar bari, en azından elmasımız kalsın. Şu set var ya. Ya şu ya şu.
Hı.
İkisinden biri çıksın yeter. Çok basmak istemiyorum buraya. O set şeyi alacağım ya.
Diğerini mi?
Yeni bir set gelecek, iki tane. Gerçi 14 kristalim var. Hem baba 10 tane daha da kasarım.
Çıktı.
Ha, siktir. Vallahi çıkardın. Ananı avradı.
Çift çıkardık bir daha. <laughs>
Helal la sana. Adamsın la dayımın oğlu.
52 defa mı çevirmişiz? Bir dakika. Ben de açayım lan. Şansımı deneyim. Hı. Arkadaşlarım kazansalar bana verecekler. Ben onlara çok yardımcı oldum çünkü. Onlara bot falan aldım. Onlara göre yaptım. Tamam abi. Büyük ihtimalle kazanırlar. Çünkü o kadar çok abonemiz, izleyicimiz yok ya. Rahat ol. <coughs>
Çık lan. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan, bu işte Bir şey olmaz Sinan abi.
62. Tamam.
Bir.
Çevir. Kalsın ya. En baba ha, gerçeği alacağız ya. Mecbur alacağız. Set de çıkarsa kristaller kalır. Bir dahaki sefere geldiğinde böyle bir çark bedavaya alırız. Kristaller silmiyor, anladın mı?
Hmm.
Allah senin belanı versin. Anasının gözünü siktimin oğlu, ablasının kulağına kirpik çöpü soktumun çocuğu.
Kaç oldu?
107.
Al. Alamayacağız gibi ya. 200 tane istiyor.
Çıkacak.
Set çok güzel ama. Giyilir yani. Kristal alsak kaç paraya geliyor acaba? Daha uyguna gelirse var ya, aslında kristal mı çeksek?
Nigga wanna see me.
Allah belanı versin, solda verdi. Ay.
Stephen Curry, how I ball. Go Garments and a white body, I'm an icon.
Ay. Ulan var ya, yemin ediyorum helal ha. Kristaller de kaldı bize. Ah mis.
Temiz.
Almadığımız bir şey kaldı mı lan burada? Bakayım bir.
Hepsi çıktı ama ne çıkacak daha.
Hepsini aldık. Tamam. Seni seviyorum abim. <laughs> Eyvallah eyvallah. Bedava olduk yemin ediyorum var ya. Bakayım kristalin tanesi. Bedava aldık.
Dursana abi.
Ne yapacaksın?
Bir ver bakayım.
Hı. Tam kayıt açtım ki ben.
Hayır. Normal kayıt bu. Son 5 dakikaya alıyor.
Zaten kaydı açtım ben.
Hayır, normal son 5 dakikaya alıyor ki. Şu oldu mu? Hadi lan. Kaydı aldı herhalde ondan. Desktop.